Merhaba sevgili takipçilerim, ben fitoterapist Reşat Kılıç. Bundan önceki uzun bir süredir sizlere bazı fitoterapi ile ilgili konulardan bahsediyoruz. Ama ben bakıyorum ki bir TikTok'ta ayağa kaydı, düştü, oynadı, bilmem ne oldu, izlenme rekorları kırarken maalesef sağlığımızla ilgili bir çekmiş olduğumuz, emek verdiğimiz bir konu maalesef ne izleniyor ne de yani izleniyor da işte binlerde, iki binlerde falan gibi bir olay oluyor. Bu herkesi ilgilendiren bir konu. Biz bugün size huzursuz bacak sendromundan bahsedeceğiz. Ve diyoruz ki huzursuz bacak sendromunu evet gerçekten biz çözüyoruz. Bütün Türkiye'deki, hatta dünyadaki bütün insanlara sesleniyorum. Ben gerçekten fitoterapist Reşat Kılıç olarak sesleniyorum. Gelsinler. Eğer ben huzursuz bacak sendromu modern tıbbın vermiş olduğu Parkin ilaçları, Peksona ilaçlarının haricinde benim vermiş olduğum, bizim yapmış olduğumuz karışımla sekiz ila on üç on dört gün içerisinde iyileşmezse bütün profesörler, bütün bilim adamları, nöroloji, kimler gelirse gelsin ben iddia ediyorum burada noter huzurunda, evet noter huzurunda yüzde doksan dokuz virgül dokuz değil, yüzde yüz çözmezsek bedeli neyse biz bunu ödeyeceğiz. Lütfen gelsinler. Huzursuz bacak sendromu diyoruz nedir? Huzursuz bacak sendromu insanların hayat kalitesini düşürüyor. Öyle ki ta ki intihar eşiğine kadar giden insanlarımız olmuştur. Yani benim hastalarım vardı. E, iyileştikten sonra eşi dedi ki sizden Allah razı olsun. Biz gece nöbet bekliyorduk eşimizin e, acaba kendisini balkondan atar mı diye. Bir yolculuk yapamıyorsunuz, bir misafirliğe gidemiyorsunuz, geceleri uyuyamıyorsunuz, hayat kaliteniz sıfıra düşüyor ve ondan sonra perperişan oluyorsunuz. Şimdi biz tekrar tekrar burada diyoruz. Biz bunu çözdük. Evet, biz bunu çözdük. Neyine iddiasına, neyin noterin huzurunda, nerede olursa olsun gelsinler. Biz eğer sekiz ila on beş gün arasında bütün ilaçlardan, bütün parkin ilaçlarını sonlandırarak eğer biz bunu çözmezsek dediğimiz gibi bedeli neyse ödeyeceğiz. Lütfen takip edin. Lütfen takip edin. Niye? Sizin olmazsa bile belki genç yaştasınız. Şimdi farkında değilsiniz ama ilerleyen yaşlarınızda size mutlaka lazım olacaktır. Fitoterapist Reşat Kılıç yazıp Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Herkese şifalı günler diliyorum.